Selamlar. Bugün size online arbitrajdan bahsedeceğim. Dilerseniz videoya geçelim. Online arbitrajdan bahsetmeden önce birazcık arbitrajdan, arbitrajın çeşitlerinden ve de nasıl yapıldığından bahsetmek istiyorum. İki çeşit arbitraj var aslında. Birincisi online arbitraj, ikincisi de retail arbitraj. Arbitraj dediğimiz kavram, pazarlar arasındaki fiyat farklılıklarından yararlanıp bir yerden alıp bir yerden satmaya deniliyor. Bu online arbitraj ve de retail arbitraj denen şeyler ne? Online arbitraj, online bir şekilde ürünlerimizi satın alıyoruz. Retail arbitrajda ise fiziksel bir şekilde mağazaları ziyaret edip ürünleri alıyoruz. Online arbitrajda online indirimleri kovalıyoruz. Çünkü burada bir fiyat farklılığı olmalı. Retail arbitrajda da mağazalardaki indirimleri kovalıyoruz. Yani fiziksel indirimleri kovalıyoruz. Online arbitrajda ürünleri hiç eliniz değmiyorken retail arbitrajda genellikle ürünün alımını ve de gönderimini siz gerçekleştiriyorsunuz. Bu tabii ki de süreçten birazcık kar etmenizi sağlıyor. Çünkü burada ara depolara, başka yerlere para vermek yerine direkt ürünleri kendiniz gönderiyorsunuz. Burada online arbitrajda ürünlerimizi online alıyoruz derken aldığımız yerler internetteki herhangi bir siteden, herhangi bir pazar yerinden ürünümüzü alıyoruz. Retail arbitrajda da fiziksel mağazalar derken aklınıza herhangi bir fiziksel mağaza gelebilir. Toyshop gelebilir, Gratis, Rossmann, herhangi birisinden alabilirsiniz ürünlerinizi kar bıraktı, karlı olduğu müddetçe. Peki ya bu e, arbitraj modellerinden biz hangisini yapıyoruz, hangisini bıraktık e, veyahut hangisi yapılabilir? Bunlara birazcık değineyim. Bu konuşmamda tamamen online arbitraj hakkında e, konuşacağım zaten. Retail arbitraj artık modası geçmiş ve de yapılabilirliği, fizibilitesi azalmış bir iş modeli. Çünkü siz ürünleri buradan alıp Amerika'ya gönderene kadar çok uzun süreler geçiyor ve de bu süreler boyunca listelemeye farklı insanlar girebiliyor, fiyatlar düşebiliyor. Siz hızlı aksiyon alamıyorsunuz. Sizin gönderdiğiniz ürünler gümrükte kalıyor. Hiç Amazon depolarına ulaşamayabiliyor. Birçok sorun yaşıyorsunuz. Öngörülemeyen birçok maliyeti olabiliyor retail arbitrajın. Bu yüzden retail arbitraj hiç yapmıyoruz. Şahsen ben hiç retail arbitraj yapmadım. Sektörden de retail arbitrajı çok kişinin yaptığını zannetmiyorum. Çoğu kişi retail arbitrajı bıraktı. Ya online arbitraja kaydı ya da wholesale, private label gibi iş modellerine doğru kaydılar. Peki ya online arbitraj yapılabilir mi, yapılamaz mı, nasıl yapılır? Birazcık onlardan bahsedelim. Online arbitraj nasıl yapılır? Online arbitraj tarzları. Bildiğiniz üzere online arbitrajda ne dedik? Bir siteden alıyoruz, bir sitede satıyoruz. Sattığımız yer amazon nokta com oluyor. Aldığımız yer herhangi bir yer olabilir. Yani biz amazon nokta com'dan alıp Amazon Kanada'da da satabiliriz. Amazon Kanada'dan alıp amazon nokta com'da satabiliriz. iHerb nokta com'dan alıp Amazon Kanada'da satabiliriz. Birçok farklı tarzı var arbitrajın.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu arbitraj yapanların en büyük eksiği arbitrajı sadece birkaç modelden ibaret sanmaları. Yani ya Amazon nokta com'dan alıp Amazon Kanada'da satıyorlar ya Amazon nokta com'dan alıp U K'de, Amazon U K'de satıyorlar. Bunun dışında herhangi bir iş modeli bilmiyorlar. Veyahut Amazon nokta com'dan alıp Amazon Avustralya'ya satıyorlar. Ama eğer arbitrajın riskini aldıysanız, yani bunu göze alıp yola çıktıysanız ve de arbitraj yapmaya karar verdiyseniz, arbitrajda yapılabilecek birçok model var ve de gerçekten, e, aklınızı kullanarak, katma değerinizi artırarak sürünün dışına çıkıp sürüden çok daha fazla para kazanmayı, çok daha farklı işler yapmayı size, e, imkan tanıyabilecek birçok tarzı var arbitrajın. Bunlardan bazılarına değinelim. Öncelikle arbitraj ikiye ayrılıyor. Amazon için konuşuyorum. Ya Amazon'dan Amazon'a yaparsınız. Ya Amazon nokta com'dan alır Amazon Kanada'da, Amazon nokta com'dan alır Amazon U K'de satarsınız. Tabi Amazon'dan Amazon'a deyince insanların aklına hep geliyor ki ben Amazon nokta com'dan alacağım. Aslında bundan da, bunun hakkında da zorunlu değilsiniz. Siz Amazon Kanada'dan alıp Amazon nokta com'da da satabilirsiniz. Bu yolların hepsi sizin farklılaşmanızı sağlar ve de önerdiğim şeylerdir. Eğer arbitrajın riskini göze alıyorsanız. Bu arada sürekli arbitrajın riski dememin sebebi arbitraj iş modelinin bir riski olması. Bu riskten de ilerleyen sayfalarda bahsedeceğim. İlerleyen dakikalarda bahsedeceğim zaten. Amazon Kanada'dan aldınız, Amazon nokta com'da sattınız. Amazon nokta com'da aldınız, Amazon nokta com'da sattınız. Yani Amazon Flip yaptınız. Dediğim gibi Amazon'un içerisinde arbitrajın birçok çeşidi var ve hepsini yapmanızı öneririm. Eğer arbitrajın riskini göze aldıysanız. Hatta direktmen Amazon nokta com'dan alıp Kanada'da, Amazon nokta com'dan alıp U K'de satmanızı önermem. Çünkü herkesin yaptığı şeyler o zaten. Yani fiyat düşüşleriyle uğraşırsınız, bir ton F B A'ci girir vesaire. Siz herkesin yapmadığı şeylerle uğraşırsanız çok daha rahat bir şekilde para kazanırsınız. Diğer tarz, Amazon, e, bu arbitrajın diğer tarzı, yani ben arbitraj yapıyorken yaptığım tarz yerelden Amazon'a, yani yerel satıcılardan alıp Amazon'a satma. Bu Türkiye'de düşünürsek mesela Toy Shop'tan alıp Amazon'da satma, Gratis'ten alıp Amazon'da satma, iHerb'den, e, Rossmann'dan alıp Amazon'da satmak gibi diyebiliriz. Ben buraya ne yazmışım? Well C A yazmışım, Well Canada yazmışım. Well Canada, Kanada'nın Gratis gibi bir yer. Yani siz Well Canada'dan alıp Amazon Kanada'da satabilirsiniz. Siz iHerb nokta com'dan, iHerb'de Amerika'nın Gratis'i, Amerika'nın Rossmann'ı gibi bir yer. iHerb nokta com'dan alıp Amazon Kanada'da satabilirsiniz. iHerb nokta com'dan alıp Amazon nokta com'da satabilirsiniz. iHerb'den alıp Amazon U K'de satabilirsiniz. Siz iHerb'den alıp Amazon'daki farklı Avrupa ülkelerinde satabilirsiniz. Veyahut farklı Avrupa ülkelerini yerellerinden alıp o Avrupa ülkelerinde satabilirsiniz. Oralardan alıp Amazon nokta com'da satabilirsiniz.
Birçok çeşit var ve de birçok karlı ürün var. Bunların hepsi varken siz gidip Amazon nokta com'dan alıp Amazon Kanada'da satayım derseniz herkes gibi. Çünkü gerçekten herkes onu yapıyor. Şirket gerektirmiyor. Hızlı bir şekilde ürün bulunabiliyor. Hemen Amazon'dan Amazon'a olduğu için hemen buluyorsunuz, gönderiyorsunuz. Gönderirken çok iyi. Hazırlarken çok iyi, analizleri yaparken çok iyi. Ama ürünü bir gönderiyorsunuz, satışa bir başlayacaksınız. Bir sürü F B A satıcı girmiş. Bir sürü fiyat düşüşü yaşanmış. Siz kar edemeden onu listelemeden çıkıyorsunuz. Sizin ise eldeki hesabınız çarşıya uymuyor. Bunların yaşanmaması için herkesin gittiği yoldan değil, kendi yolunuzdan gitmelisiniz. Dediğim gibi yerel satıcılardan ürünlerinizi alıp Amazon'da satarsanız çok daha karlı olursunuz ki bu herkesin yapamadığı bir yoldur zaten arbitrajda. Bunları geçelim. Online arbitraj sürdürülebilir mi? Riskleri nedir? Ve benim şahsi düşüncem nedir arbitraj hakkında? Online arbitraj özellikle yaklaşık bir yıl önce gelen o Your Account Does Not Qualify uyarıları yüzünden çok da azaldı. Neden? Çünkü artık e, bir marka etkimiz olmadan biz ürünleri satamaz hale geldik Amazon'dan. Zaten benim de arbitrajı bırakma dönemlerim o döneme denk geliyor. Ben son üç, üç buçuk yıldır wholesale, hatta dört yıldır wholesale'la beraber arbitrajı, yani wholesale dediğimde genellikle marka anlaşması yapıyorum. Marka anlaşmalarıyla beraber arbitrajı beraber götürüyordum. Ama son bir yılda bu risklerin gelmesi, Section üç suspendlerinin baş, başlamasıyla beraber arbitrajı bıraktım. Neden? Artık garanti olmamaya başladı arbitraj iş modeli. Peki garanti olmayan bir iş modeli olmaya başladı. Ne demek? Birazcık ondan bahsedeyim. Arbitrajın riskleri nelerdir? Bunların hepsine daha da ayrıntılı bir şekilde Amazon'daki ürün tedarik yolları videomda bahsedeceğim zaten. Bu videodan birkaç gün sonra gelecek. Ama bu videoda da hızlı bir şekilde değinmek istiyorum. Amazon size bir suspend gönderdiğinde, mesela bir Section üç suspend'i gönderdiğinde veyahut bir ürün orijinalliği suspend'i gönderdiğinde sizden istediği şey ya bir manufacturer, yani <clears throat> bir marka faturası ya da bir distribütör faturası olur. Burada bizim ürün aldığımız yerler distribütörler veyahut manufacturer'lar değil. Biz ürün tedarikçilerinden ürünleri alıyoruz. Amazon'dan da alsanız, iHerb'den de alsanız, Well Canada'dan da alsanız oraların hiçbirisi yetkili distribütör değil. Tam da bu yüzden hesaplarımız suspend oluyor zaten. Çok karşılaşmışsınızdır. Amazon nokta com'dan almış, Kanada'ya göndermiş, ürün orijinalliği suspend'e gelmiş. Diyor ki Amazon'un faturasını veriyorum. Amazon nokta com'da ürünleri Amazon'dan aldım. Amazon'dan aldım. Amazon'un kendisinden aldığım halde benim faturalarımı kabul etmiyor diyor. Amazon kendi faturasını nasıl kabul etmez diyor.
Sanki çok saçma bir şeymiş gibi bir de buna şaşırıyor bazı satıcılar. Hiç saçma bir şey değil. Neden? Amazon size gönderdiği her şeyde diyor ki ya yetkili distribütörümün faturası olacak ya da bir manufacturer'ın, markanın faturası olacak diyor. Amazon bir ürünün yetkili satıcısı olabilir. Ama Amazon bir ürünü yetkili distribütörü değildir. Zaten Amazon bir ürünü yetkili distribütörü de olmaz. Neden olsun? Amazon'un amacı tekrardan satacak reseller'lara bu ürünü satmak değil. Amazon'un amacı son tüketici, tüketiciye bu ürünleri ulaştırmak. O yüzden sadece orijinal ürün sattığına dair ben yetkili satıcıyım ibaresi geçer Amazon'da. Ama yetkili distribütörüm ibaresi geçmez. Tam da bu yüzden Amazon kendi faturalarını bile kabul etmez. E şimdi Amazon kendi faturalarını kabul etmezken, ki etmiyor, etmediği senaryolar yaşıyoruz az da olsa, diğer sitelerin faturalarını nasıl kabul edecek benim dedim. Bu da güzel bir soru. iHerb nokta com'dan nasıl alacaksınız? Vitacos'tan nasıl alacaksınız? Well Canada'dan nasıl alacaksınız? Buraların faturalarını Amazon neden kabul etsin? Burada birazcık ihtimallere dayanıyoruz. Amazon hem kendi faturalarını hem de bu yerel tedarikçilerinin faturalarını büyük bir ihtimalle kabul ediyor. Bu ihtimal büyük bir ihtimal ama burada ufak da olsa bir kabul etmeme ihtimali var. Yani siz Amazon nokta com'dan da o faturayı alsanız, iHerb'den de alsanız, Vitacos'tan da alsanız Amazon sizin faturanızı kabul etmeyebilir. Bu arbitraj iş modelini bu riski göze, göze alarak gerçekleştirmeniz, yapmanız lazım. Burada demek istediğim şey şu. Siz bu riskleri göze aldıysanız yapmanız gereken şey Amazon nokta com'dan alıp Kanada'da satmak değil. Amazon nokta com'dan alıp U K'de satmak değil. Sizin yapmanız gereken şey kimsenin yapmadığı. Yerel tedarikçilerden ürün alıp Amazon'da satmak. Amazon Kanada'da, Amerika'da, U K'de, Avrupa ülkelerinde, Avustralya'da satmak olacaktır. Zaten yavaş yavaş buraya da geleceğim. Dediğim gibi uzun vadeli yapılabilecek bir iş modeli değil. Tam bu dediklerimden ötürü. Yani bir faturanızı kabul etmezse Amazon hesabınız kapatı-, kapatılacak ve de, e, fonunuz içeride kalacak. Böyle bir riskle siz ticaret yapmak istiyorsanız bu tamamen sizin, e, kararınıza kalmış bir durum olur. Ama tabii ki de şuna da güvenilebilir. Sektörde birçok arbitraj yapan kişi var ve de, e, bir oran söylemem gerekecekse her on kişiden bir tanesi veya her on kişiden iki tanesi bu faturalar anlamında sorun yaşıyor diyebiliriz. Yani şahsen ben çok fazla duymuyorum. O yüzden, e, düşük bütçeliyseniz, bütçenizi arttırmak istiyorsanız, sermayenizi katlamak istiyorsanız hızlı bir şekilde arbitraj aslında sizin için iyi bir iş modeli oluyor. Ama tabii ki de bu dediğim riskleri tekrardan düşünmek, bu risklerin analizini iyi yapmak ve de buna göre bu iş modeline para yatırıp bu iş modeline bel bağlamak gerekiyor. İşi öğrenmek için tercih edilebilir dediğim gibi uzun vadeli yapılabilecek bir iş modeli değil, riskli çünkü. Sermaye döndürülebilecek bir iş modeli çünkü hızlı bir şekilde ürünü alıp satıyorsunuz.
Ben bugün ürün aramaya başlasam, iki saate ürünümü bulsam, ürünümü alsam, ürün yarın e, benim ara depoma gelse, üç günde de Amazon'un deposuna göndersem, üç günde de satsam, bir hafta ürünü almış, göndermiş, satmış oluyorum. Bir haftaya da param gelmiş oluyor. Çok hızlı bir sermaye dönüşü gerçekleştiriyor. Ama wholesale'da böyle değil. Zaten bunların hepsini wholesale videolarımda da anlatıyorum. Şimdi ayrıntıya girmek istemiyorum da wholesale'da markayla anlaşıyorsunuz iki hafta. Ürünler geliyor bir hafta. Ürünleri gönderiyorsunuz bir hafta, iki hafta. Ürünleri satıyorsunuz bir ay. Yani e, orada bir iki ay olan süreç burada bir haftada tamamlanabiliyor. Gerçekten arada dağlar kadar fark var. Eğer sermayeniz çok düşükse ve de sermayenizi hızlı bir şekilde katlamak istiyorsanız arbitraj aslında sizin risk alıp yapabileceğiniz bir iş modeline dönüşüyor. Peki ya arbitraj yapmak istiyorsunuz ve de bir eğitim almaya ihtiyacınız var mı? Arbitraj bilmiyorsunuz. Belki arbitrajdan önce birazcık drop yaptınız veyahut hiç Amazon'a girmediniz. Kesinlikle eğitim almaya ihtiyacınız var. Danışmanlığa belki ihtiyaç olmayabilir. Çünkü işi bildikten sonra o kadar da fazla soru sormanız gerekmeyebilir. Ama kesinlikle bir eğitime ihtiyacınız var. Çünkü eğitim olmadan alacağınız her aksiyon size eğitim ücretinden kat ve kat daha fazla para kaybettirebilir. Bu riski almanıza gerek yok. Peki eğitim almaya gerek var mı? Ben bir yıl öncesine kadar arbitraj eğitimleri de veriyordum. Neden? Ben kendim de arbitraj yapıyordum ve de arbitraj yapılmasını içtenlikle öneriyordum. Neden öneriyordum? Çok fazla kar marjımız vardı. Hızlı bir şekilde sermaye döndürebiliyorduk. Peki ya ne oldu? Section üç suspendleri geldi. Ürün orijinalliğinde Amazon kendi faturalarını bile kabul etmez hale geldikten sonra biz dedik ki artık arbitraj yapamayız. Yani bu bizim risk analizimize uymayan bir iş modeli dedik ve de bütün sermayemizi ben kendi şahsi sermayemle beraber birkaç tane yatırımcımız sermayesini tamamen wholesale'a kaydırdım. Peki ya siz ne yapacaksınız? Siz mesela bütçeniz düşük, sermayeniz az ve de arbitraj yapmak istiyorsunuz. Gerçekten arbitraj eğitimi mi alacaksınız? Ben bu arbitraj eğitimini vermiyorum. Az önce dediğim gibi çünkü yapılmasını kendim uygun görmüyor ve de kendim yapmıyorum. Kendi yapmadığım bir iş modelinin eğitimini sizlere ücretli bir şekilde veremem. Ama size ücretsiz bir şekilde bu eğitimi sağlayabilirim. Bu eğitimi sağlama sebebi hem insanların çok fazla online arbitraja merakı olması ve de online arbitraj hakkında ücretsiz eğitimleri çok alıyor ve de bu eğitimlerden yararlanamıyor olması. Hem bu eğitimler size bin iki biner dolarlara fahiş fiyatlara satılıyor hem de size hiçbir şey öğretmiyorlar. Bugün piyasada gördüğünüz arbitraj eğitimlerinin onda dokuzu yerelden alıp Amazon'da satmaya dair yakından uzaktan hiçbir şey bilmiyorlar.
Ve arbitrajın asıl tadı, arbitrajın asıl kaymağı yerelden alıp Amazon'da sattığınızda yenilir. Yani yerelden alıp Amazon'da sattığınızda asıl paraları arbitrajda kazanmaya başlarsınız. Ve de bin iki biner dolar verdiğiniz eğitimler bu yolu size büyük ihtimalle göstermeyecektir. Eğitim illaki ücretli bir eğitim alacaksanız gidin sorun. yüzde doksan ihtimalle bunu göstermeyecekler. Çünkü kendileri de bilmiyorlar. Tek yaptıkları şey üç dört yıldır bizim yaptığımız, herkesin yaptığı gibi Amazon nokta com'dan ürünleri alayım, Amazon Kanada'dan alayım, com'daki fiyatlarını çekeyim, karşılaştırayım, karlı olanları satayım. Tek yaptıkları şey bu. Size de öğrettikleri şey bu. Sizin gibi her ay yüzlerce kişiye öğrettikleri şey de bu. E, pazarda bir sıkışma gerçekleşiyor. Pazar hacmi aynı ama içeriye giren satıcı sayısı sürekli yükseliyor. Böylece ne oluyor? Satıcı başı hacim miktarı azalıyor. Sizin fiyatlarınız düşüyor, zarar ediyorsunuz, ürün bulamıyorsunuz, olumsuzluklar yaşıyorsunuz. Bu yüzden yerelden alıp Amazon'da satmanız gerek. Ve de bunu doğru bir şekilde öğrenmeniz gerek. Peki ya online arbitrajı nasıl öğreneceksiniz? Buna gelelim. Ücretli bir eğitim almanıza gerek yok. Her gün bir tane online arbitraj videosu paylaşacağım. Her gün bir online arbitraj videosundan yaklaşık, bazı günler tabii ki de file olabilir, bazı günler paylaşamayabilirim. Neredeyse üç hafta içerisinde, yirmi gün üç hafta içerisinde çok ayrıntılı bir şekilde arbitraj, online arbitraj eğitim videoları YouTube kanalında oluşmuş olacak. Demem o ki bir online arbitraj eğitimi alacaksanız kesinlikle almayın. Birkaç hafta daha bekleyin. Benim online arbitraj videolarım gelecektir. Online arbitraj videolarım geldikçe onlarla beraber izler, süreci öğrenir, aklınızdaki soruları yorumlardan bana sorar ve de online arbitraja dair bütün eksiklerinizi kapatırsınız. Süreci öğrenirsiniz. Bu online arbitrajı öğrenmek size birçok anlamda faydalı olabilir. Süreçleri öğrenirsiniz. Amazon'a güzel bir giriş yapmış olursunuz. Wholesale için güzel bir basamak çıkmış olursunuz. Belki pazar, farklı pazar yerleri içinde güzel bir başlangıç yapmış olabilirsiniz. Online arbitrajı sadece Amazon'la da sıkıştırmamak gerek tabii ki de. Online arbitraj Walmart'ta da var. Başka pazar yerlerinde de var. Online arbitrajı her yerde bu taktikleri kullanabiliyor olacaksınız. Dediğim gibi ücretsiz bir eğitim almanıza artık gerek yok. Birkaç hafta içerisinde online arbitraj A'dan Z'ye eğitim videoları benim YouTube kanalımda herkese açık bir şekilde olmuş olacak. Oradan izleyip bütün süreci rahatlıkla öğrenebileceksiniz. Bu videoda bu kadardı. Dediğim gibi piyasadaki e, size yerlerden alıp Amazon'da satmayı öğretmeyen bile saçma sapan online arbitraj eğitimlerine, danışmanlıklarına gidip beş yüz dolar, bin dolar, bin beş yüz dolar vermenize gerek yok. Hele ki ücretsiz Amazon eğitimi almanıza hiç gerek yok online arbitraj hakkında. Bunların hepsine benim YouTube kanalımda ulaşabileceksiniz birkaç hafta içerisinde. Hem online arbitraj hakkında hem farklı bir konu hakkında sorunuz varsa bana yorumlardan sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve de izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.